Başına ne gelirse gelsin, karamsarlığa kapılma. Bütün kapılar kapansa bile o sana kimsenin bilmediği gizli bir patika açar. Sen şu anda göremezsen de dar geçitler ardında nice cennet bahçeleri var. Şükret. İstediğini elde edince şükretmek kolaydır. Dileğin gerçekleşmediğinde de şükret, diyor Şems-i Tebrizi. Ne de çabuk pes ediyorsun. Ne çabuk isyan edip ne çabuk karamsarlıklar denizine düşüyoruz. Mutluluklarımızı ne çabuk unutup mutsuzluğa kendimizi ne çabuk teslim ediyoruz. Umutla sarılacağımız varlığına sevineceğimiz ve kalpten bir şükürle teşekkür edeceğimiz o kadar sebebimiz varken olmayana ne çabuk öfkelenip sitem ediyoruz. Biten şeylerin, bizden gidenlerin ve eksilenlerin aslında bizim için ne anlama geldiğini, bize neyi getireceğini hiç bilmeden, gözümüzün önündeki o sis perdesi gitmeden ve yaşadıklarımızın üzerine zamanın o sihirli eli değmeden nasıl da önyargılarımızla hareket ediyoruz? Nasıl olur da bizler bir kul iradesiyle koca bir kudretin bizim için layık gördüğü yolu ve sonu bilebiliriz ki? Sabır canlar, lütfen sabır. Sen önünde durduğun kapının süsüne aldanıp burası huzurun ve mutluluğun adresi olmalı diyerek yanlış kararlar hiç almadın mı? Ya da gerçekleşmeyen duaların çok sonrasında iyi ki olmamış şükrünü hiç yaşamadın mı? Hep mi kötü davrandı sana hayat? Hiç duaların karşılığını almadın mı? Unutma ki sırlarla doludur hayat ve mucizeler sen onlara inandığın kadar sana yakın, İnanmadığın kadar uzaktır. İnanmanın özü ise aceleci olmamaktır. İstemektir, beklemektir ve o kapının önünde sabretmektir. Olmayanı sabırla, olanı şükürle karşılamaktadır. Ve yine şöyle der Şems. Olmadı diye sızlandığın duaya gün gelir olmadı diye şükredersin. Ve ekler Mevlana. Üzülme, dert etme can. Görebiliyorsan, dokunabiliyorsan, nefes alabiliyorsan, yürüyebiliyorsan ne mutlu sana. Elinde olmayanları söyleme bana. Elinde olanlardan bahset can. Üzülme. Geceler hep kimsesiz mi geçecek? Gidenler dönmeyecek mi? Yitirdiğin her ne ise bir bakarsın yağmurlu bir gecede veya bir bahar sabahında karşına çıkmış. Bil ki güzellikler de var bu hayatta. Gelgitlerin olmadığı bir hayat düşünebilir misin? Hüzün olgunlaştırır, kaybetmek sabrı öğretir. Bu konuda çok sevdiğim bir Habeş hikayesi vardır.
Habeşistan'da zamanın birinde birbirlerini çok seven bir adam ve bir kadın, kadın yaşıyormuş. Evlenmek isteseler de adamın daha önceki evliliğinden olan evladı yeni, yeni bir anneyi hiç istemiyor. Ne yapalım diye köyün bilgisine danışıyorlar. Ne yaptıysam, ne kadar yanaştıysam, ne kadar kendimi ona sevdirmeye çalıştıysam yaklaşamadım ve kendimi sevdiremedim. Delikanlı beni istemiyor diyor kadın. Bilge kişi git bir kaplanın bıyıklarından üç tel kopar getir bana. O zaman senin müş- müşkülatın hallolacak diyor. Kadın bu kolay iş mi? Nasıl yapayım diye düşünüyor. Önce kaplana ne mesafe yaklaşırsa problem yaşamayacağını öğrenir. Sonra yavaş yavaş ona yiyecek götürmeye başlıyor. Kendisini sevdiriyor. Bir süre sonra kaplan onun kötü niyetli olmadığını, kendisini beslemeye geldiğini anlıyor. Yakınlaşıyorlar nihayetinde. O kadar uzun zaman geçiyor ki bu süreçte nihayet bir gün kaplan uyurken üç tel almaya başarıyor kadın. Fakat o zaman içinde bir şey öğreniyor. Her şey yavaş yavaş ve sabırla olur. Bu süre içinde oğlu olacak o delikanlıyla zaten yakınlaşmış oluyor. Zaman onu ona beklemeyi öğretiyor. O beklemeyi bildiği ve hamlelerini yavaş yavaş yaptığı zaman tıpkı kaplana yaklaşır gibi çocuğa yaklaşarak aralarındaki buzları çözebileceğini görüyor.